Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Mersin Mut'tan sesleniyoruz. Yanımızda ısıtma, soğutma sektörlerinde faaliyet gösteren Mutluhan Bey var. Mutluhan Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Bizlerdeyiz. Bizlere kendinizi tanıtır mısınız? Neler yapıyorsunuz? Hangi faaliyetleri gösteriyorsunuz?
Ee, biz e, Mersin Mut ilçesindeniz. Ee, güneş enerjisi kat kaloriferleri üzerine Mersin Mut'ta da pellet kazanların ilk kurucularındanız. Ee, hem satış hem montaj artı yetkili servisliğini yapıyoruz. Mut halkına hizmet vermekten gurur duyuyoruz.
Çok güzel. Peki bu sistemden, işleyişten bizlere bahseder misiniz? İzleyicilerimizi bilgilendirir misiniz bu konuda?
E, Pellet kazanları e, hem yakıt tasarrufu sağlayan bir e, ürünümüz hem de çevre dostu bir ürünümüz. E, daha pratik, daha kolay, e, yakması olsun, çevre kirliliği olmadığından daha iyi bir ürünümüz. Bunun için de Mersin'de ilk olarak yapıyoruz biz bu işi.
Peki fiyat, yakıt tasarrufu olarak nasıl? Bizlere bilgi verir misiniz bu konuda?
Yakıt olarak doğalgazdan daha uygundur. E, yakıt tasarruf sağlayan bir ürünümüzdür. E, maliyet olarak daha uygundur doğalgaza bakınca. Artı kömürlerden de daha uygundur. Bir de e, çevre dostudur. E, çevre kirliliği kesinlikle olmayan bir ürünümüzdür bu.
Aslında ihtiyacımız olan da bu. Çünkü kömürdü, doğalgazdı, çevreyi çok kirletiyor. Bu açıdan sizin ürünleriniz çok iyi. Peki makinelerden bize bahseder misiniz? Ben burada birçok makine görüyorum.
Buradaki makinelerimizi tanıtabilirim size. E, pelet kazanlarımız vardır. Sıcak hava üfleyen kazanlarımız var. E, dupleks, e, triplex olaraktan müstakil dairelere takabildiğimiz şömine havasını veren makinelerimiz var. Onun için müşteriye daha çok yelpaze açıyoruz biz bu konuda.
Peki efendim, bu güzel hizmetten izleyicilerimiz, müşterilerimiz yararlanabilmek için sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız?
Bütün e, sosyal mecralarda e, Mutluhan ısıtma sistemleri olaraktan e, bize ulaşabilirler. Hizmetimizi oradan alabilirler.
Mutluhan Bey'e verdiği değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Gerçekten özenle, güzel bir şekilde işini yapıyor. Hepinizi, bütün izleyicilerimizi, müşterilerimizi buraya bekleriz. Hoşça kalın.